İşte böyle. Stüdyodaki turumun sonuna geldik. Burada olmaktan çok mutluydum. Sanırım gözüme bir şey kaçtı. Dedikodu çanları çalmaya başladı. Ziyaretim burada sonuçlandı.
Bize veda etmeden mi gideceksin?
Neredeydiniz siz? Ben de her yerde sizi arıyordum.
Bizi bulamadın çünkü hep beraber senin için bir şey yapıyorduk.
Şuna bak.
Dedikodu çanları çalmaya başladı ve tabii bir de bundan sonrası sana özel bir program.
Stüdyoda çok kısa süre kalmana rağmen kalbimizde çok büyük bir iz bıraktın.
Evet, tıpkı insanoğlunun ayda bırakmış olduğu iz kadar önemli hem de.
Bizimle olman çok güzeldi D J. Seni çok yakında yine burada görmek istiyoruz. D J, umarım benimle geçirdiğin zamanın ne kadar değerli olduğunu biliyorsundur.
Evet tabii. Burada pek çok arkadaşım var. Seni asla unutmayacağımızı bilmeni istiyorum.
Sakın durma D J. Sen çok ileri gideceksin ve yaşasın dedikodu çanları.
Çocuklar tut tut düşmesin düşmesin. Ee, b- b- ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Ee, b- baksana herkes her şeyi söyledi. Biz de seni çok seviyoruz ve çok özleyeceğiz. Ve umarım bütün hayallerin çok yakın zamanda gerçek olur. Seninle tekrar görüşmeyi çok istiyoruz. Bak senin için ne yaptık.
Hoşça kal.
Çocuklar, sizi gerçekten çok özleyeceğim. Çok özleyeceğim.